Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz bekliyorsunuz. Beklediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Arkadaşlar, benim eski Metin 2 olduğu için direkt açacağım, göstereceğim. Metin 2 Hellbin'in hell.bin'i isim değiştir yapıyorsunuz. Bin.exe yazıyorsunuz. Üstüne de Özcan Selvi Rar'daki ANCDL'yi bırakıyorsunuz. Tamam mı? Hani ben bırakmadım çünkü benim hazır. O yüzden bırakıyorsunuz, taşı ve değiştir yapıyorsunuz. O kalıyor öyle. Daha da onunla oynamıyorsunuz. Sonra her bin exe'yi açıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Her bin exe'yi açtıktan sonra bu oyun açılıyor. CH'leri seçmeden, hiçbir şey seçmeden direkt oyunu aşağı indiriyoruz. Ve Özcan Selvi Rar'dan yöntem 3'ü içine atıyoruz. Metin 2'nin içine atıyoruz. Bende olduğu için IRCRS Python Leader olduğu için ben atmıyorum. Direkt inject yapacağım. Injector Gadget'ı indiriyorsunuz önceden. Onun linkini atabilirim belki videoda. Neyse arkadaşlar, buradan seçiyorsunuz. Umarım doğruyu seçiyorumdur. İnşallah. Neyse, seçiyorsunuz buradan. Injectliyorsunuz ve Python Ladder geliyor. Diğer Metin 2 açık olduğu için doğruyu seçtim. Yanlışlıkla doğruyu seçtik işte. Neyse arkadaşlar, şimdi bu benim hile arkadaşları çağırdığım, hani Facebook reklamımı yaptığım şey bu. Hani oyuncu. Bunu geç. Şimdi arkadaşlar, hile yapacağımız da bu. Tamam mı? Şimdi açtık bunu. Şimdi Özcan Selvi Rar'ı açıp arkadaşlar yöntem 2'ye atıyoruz. Yöntem 2'ye atınca bak burada IRCRS Damage DLL var. Ben de şu an atık olduğu için hiç atmıyorum. Direkt IRCRS Damage DLL'yi, pardon, IRCRS Damage DLL'yi injekliyorum arkadaşlar. Seç diyorum. Win 7 Program Files Gameforge Games Metin 2. Bir saniye, ben de atmam gerekiyor. Her girişte siliyor çünkü. Bir saniye. Yöntem 2. Bir saniye. Yöntem 3'e atıyoruz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Yöntem 3'e atıyoruz. Bak burada ben IRCRS Damage PY. PY'yi injekliyoruz. Zaten DLL'yi injeklemez. Pardon, o yüzden özür diliyorum sizden. Tamam. Şimdi Metin 2'nin içine atıyorum bunu ben. 2 dakika yatar hemen. Bekliyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi attı içine. Attı sayılır. Hemen oradan IRCRS Damage PY'yi injekliyoruz ama bak Levelbot PY'yi açmıyoruz. Oyunun içinde açacağız onu.
Tamam mı? İç CH'lere tıklamadan IRCRS Damage PY'yi injekliyoruz ve injekleniyor. Şu anda 7x'imiz aktif. Şu anda 7x'imiz aktif. Bu log geldiyse 7x aktiftir. Neyse, şu an 7x aktif olduğu için bir oyuna gireceğiz. Bekleyin. Bu reklam, bir saniye. Hemen giriyorum. Evet. Giriyoruz çarımıza. Evet arkadaşlar. Çarımıza girmiş bulunmaktayız. Ben şu an item çalma PY'yi bulamadım. Siz bulursanız injeklersiniz. Atıp diğerleri gibi. Arkadaşlar, şu an girdim. Hemen bunları alıyoruz. Ve 7x'imizi gösteriyoruz. Arkadaşlar, 7x göründüğü üzere çalışıyor. Şimdi size otobot otokasılmayı göstereceğim. Bir saniye, hemen bunu aşağı indiriyoruz. Seç diyoruz tekrar arkadaşlar. Burada level bot PY var. Onu açıyoruz. Çalıştır diyoruz. Ve Metin 2'mize bakıyoruz. Level bot açılmış. Buna tıklıyoruz ve pelerin gitmediği için üstümüze geliyorlar. 7x açık. Millet anlamasın diye otomatik vurma yapın. Level botu başlat deyin. O zaten otomatik vurur direkt. Bu şekilde kasılabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar. İyi hileler. Hileciyi de eklerseniz facebook.com/Ozcanselvi eklerseniz sevinirim. İyi hileler.